Hello my friends.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle değişik bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun adı ne?
Oyunumuzun adı Ne Yediğimi Bilmiyorum.
Evet, böyle şimdi ben bir şeyler seçtim. O gözü kapalı halde.
Sen benim... Aa, önümde duruyor.
O gözü kapalı halde benim seçtiğim yiyecekleri bilmeye çalışacak. Sonra ben gözümü kapatacağım. Ben bilmeye çalışacağım.
Hangimiz daha az bilirsek cezayı o yapacak.
Cezamız
Cezamız cringe bir TikTok çekmek. Ben kaybedersem o beni giydirecek. Keko halde. O kaybederse ben onu giydireceğim. Keko halde bir TikTok paylaşmak.
cringe bir TikTok.
Evet. Başlayabiliriz.
Tamam. Şimdi hangisinden başlasam? Bir sayı tut bir ile altı arasında.
üç.
Şimdi bu
altıda kaç yapacağım? <laughs>
koklayabilirsin şimdi.
Evet. <laughs> Toz gibi bir o bir şey oluyor, evet. Nane.
Hayır.
Ihlamur e, neydi?
Hayır, tek tahmin hakkın vardı. Çaydı.
Çay mı?
Her yere püskürttü.
Görmüyorum. Öyle değil. Yutamadım ki, su getirdiniz mi? <clears throat> Neyse, devam et.
Tamam, hemen sıvıya geçelim o zaman.
Sıvı mı?
Tut, elinde tutabilirsin bunu. Dökme sakın.
<laughs> Ben bunu nasıl?
Şuradan iç. Hı.
Şöyle bir göstereyim de ne olduğunu.
Gör, gösterdim ben. <clears throat>
<laughs> Ayran.
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır.
Bu güzel bir şey ve ayran bu.
Hayır.
Ne bu?
Kefir. <laughs>
Kefir. Ayran oğlum.
Hayır, kefir.
İçerim ben onu sonra.
Helal. ikide sıfır.
<laughs> Onu sonra içerim.
<laughs> Çok iyi gidiyorsun aslında.
Sana hazırladıklarımı izlediklerinden sonra gerçekten çok kötü olacak bu arada. Linç yiyeceğim. ikide sıfır.
Şuna mı geçsek?
üç bilsem yeter ya. Sen çünkü bilemeyeceksin.
Ah. Elini at içine.
Bu ne oğlum? Ya bak, gerçekten bir böcek iğrenç bir şey koymadın değil mi?
<laughs> Böceği markette nereden bulayım?
Bak. Gerçekten çok iğrenç. Su var ve dikenli.
Oğlum bu ne?
Hadi hadi ye.
Gerçekten iğreniyorum şu anda.
Ye tamam tamam.
Brokoli. <laughs> Tamam. İlk başta çok iğrendim gerçekten. Üçte bir. İyi. Şeyinden anladım o da. Sapları uzun uzun, ucunda şeyler var ya.
Evet o kolaydı zaten.
Gelip geçiyor yolumuz.
Susar mısın? Aç ağzını.
Zeytin ezmesi. Değil mi? Allah'ım. Videonun kapanışını yapıyoruz.
Hayır yapmıyorum. Al hadi al ya.
Benim, ben kameraya doğruyum değil mi şu anda?
Bilecek ya.
Kameraya doğruyum değil mi? Şu an dörtte ikiyim. Oh süper gidiyorum ya. Sana o cezayı yaptırmak için her şeyi yaparım bu arada.
Aç ağzını.
Salça.
Tamam şunu da. Şunu da al. Şurada kaldı.
Salça.
Tamam.
Doğru mu?
Evet doğru.
beşte üç. <laughs> Sen çok ciddi mi enayi şeyler hazırlamışsın. Tamam, özür dilerim ama.
Öyle mi? <laughs> Hadi bakalım. En güzeli sana sakladım.
beşte üç değil mi?
Evet.
Oh.
Zeytin ezmesi, brokoli, salça. Önce bir kokla şu kokuyu. Memleketten kokla.
Oo, dur biraz daha koklayayım, tanıdık bir koku ama.
Hayır aç ağzını.
Bir, bir koklayayım daha bir tane.
Aç ağzını. İyice aç.
Dilimi yakıyor. Nane diyeceğim de pul biber ya da nane. Ama dilim yanıyor.
Seç birini.
Pul biber. Nane. Kek ya. Şimdi senin gözünü kapatacağım. Arkadaşlar altıda üç yaptım. altıda üç yaptım. Şimdi ona hazırladığım şeyleri siz gördüğünüz zaman gerçekten birbirimize zıt şeyler hazırladığımızı anlayacaksınız.
Bana bırak ters takıyorsun. Parmaktan sonra.
TikTok yapacağım şimdi, bir dakika. Her şey hazır arkadaşlar. Ee, bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, beş mi, altı mı?
İki.
Sana bir şey diyeyim mi? En güzelini seçtim.
Hayır ya. Güzeli sona kalsaydı.
Gerçekten çok güzelini seçtim. Yani sadece ne koyacağım bunu da bulamadım. Koklayabilirsin.
Üf.
<laughs> Gerçekten al.
Gerçekten bir daha konuş.
Hadi. Hadi ama hadi. <laughs> Ama yemen lazım.
Ha, ton balığı.
Hmm.
Hmm. Ver bir tane.
<laughs> Benim.
Hmm.
Ben de yiyorum orada. Birden altıya kadar. İki hariç.
Dört.
<clears throat> Bu biraz e, sıvı.
Hmm.
Haberin olsun.
Hmm.
Oo.
Oo, o sesler ne gelmiyor kaşığa. Oo.
Şu yeter galiba ya. Ben hayatımda hiç yemedim de bunu.
Bir koklayabilir miyim?
Bu yeter galiba.
Ne, koklayabilir miyim?
Dursun.
İstemiyorum ya. Soya gibi kokuyor.
Hadi. Bu ne?
Acı sos mu?
Evet. ikide iki.
Ben severim kardeşim. Acı hıçkırık tutacak şimdi.
Birden altıya kadar. Birden altıya kadar.
Üç olsun hadi.
Bu biraz büyük bir şey.
Oha, o sesler ne?
Yok yok, ıslak olduğu için.
<laughs>
Ve alamıyorum bu arada. Biraz büyük bir şey. Haberin olsun.
Bir koklayabilir miyim?
Sen seversin. Bu arada cidden çok büyük bir şey.
Koklayabilir miyim?
Şöyle.
Kok. Nerede?
Kokluyorsun şu anda. Pek kokusu yok.
Hiçbir koku gelmedi.
Hadi. Bayağı büyük. Ne bu?
Oğlum,
Ne bu ne söyle. Bütün balığı.
domates turşusu.
Hayır. Enginar. <laughs> Sevdin ama. Bir mi? İki mi? Üç mü?
Bir.
Oo, düştü.
Bekle bir ağzımdaki enginarı yutayım.
Biraz büyük oldu. Horon mu tepelim yoksa gidip de bir tepeye oyun mu dizelim? Hadi, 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 hadi. Bir şey olmaz. Bak ikisi de aynı şey zaten. Ee, şu an vereceğim de enginarın ataları.
Ne getirdin ya?
Ya yine düştü ama.
<laughs> Ayağıma.
Gerçekten. <laughs> Aa, anladın mı?
Koklayabilir miyim?
Koklayabilirsin. Bunun da pek kokusu yok.
Nerede?
Burada şu an kokluyorsun. Al. Bununla işimiz bitti.
Mantar mı?
Yani bildin mi sayıyoruz? Mantar konservesi. Evet.
E, herhalde.
Üç mü oldu şimdi?
Evet, ben de istiyorum ton balığı.
Hayır. Şimdi üç mü oldu? Ha, hadi abi. İkimiz de üçte üçüz.
Çatır çutur. Bir dakika. Ha, neyse ya.
Çikolata gibi bir şey düşün işte.
Ben anladım herhalde.
Ne?
Niye şimdi söyleyeyim oğlum? <coughs> Ay bir şey öksürttü beni.
Bu arada en kötüsü.
Ay.
Hani aralarında en e, yenmeyecek olanı.
Ama çikolata gibi bir şey dedi. Ama çikolata gibi bir şey dedi.
Hadi.
Koklamak istiyorum.
Sıfır koku. Ah, şu an şu an dibindesin.
Katı bir şey değil mi bu?
Evet. Aa, ayağıma mantar.
Mm-mm.
E ne bu? Krakerimsi bir şey işte. <laughs> Ne bu?
Bekle.
Buğday mı?
Hayır.
Ne?
Söyleyeceğim az sonra.
Tam bitti zaten tahmin hakkı.
Yok, şimdi aynısına benzer bir şey veriyorum çünkü. Şu an bunu da bilemezsen eşitiz bu arada.
Can.
Taş kağıt makasla keko şeyi yaparız.
Bu susamdı kesin ya.
Evet.
Bu da çörek otudur Allah bilir.
Tamam. Bu fazla mı kaçar ya?
Çörek otundan nefret ederim. Çörek otu mu?
Yok, gerçekten değil. Bu e,
Ya susam niye basit diye demedim ya.
biraz çikolatalı bu. Hatta içinden.
Ya yürü git, senin bir daha lafına inanmam.
Hadi. Bu da büyük bir şey.
Böyle bir koku yok.
<laughs> Bakayım. Oo. İçinde gerçekten bir çikolata aroması var.
Bir yaklaştırır mısın? Böyle bir koku yok.
Hadi.
Böyle bir böyle bir şey, böyle bir gıda yok.
Bak sana, sana sadece e, önerim şu. Yani şeyim şu. E, sunu neyse işte. Kıtır kıtır bir şey.
Ya böyle bir şey yok. Böyle bir gıda karışımı yok ya.
Hadi bakalım. Gerçekten tamam, azaltayım. Tamam. Gel. Hadi. Hadi.
Vallahi böyle bir koku yok.
Hadi. Bir tane kaldı.
Ne bu? Balık tadı geliyor abi ağzıma. Allah kahretmesin seni. Ne buldum bu ne ya? Ya böyle bir gıda kombinesi yok.
Sen bir tahmin eder misin?
Balık bu ya. Balık yiyorum şu an.
Susam ve e, şimdi yediğine bir bakar mısın?
Bakmayacağım, daha tahmin etmedim.
<laughs> Ettin bu arada. Balıkla ilgili bir şey değil mi? Balıkla ilgili hiçbir şey yok bunda. <laughs> Lucy'nin maması. <laughs> En son yedim. Ne oğlum, tavuklu. Yani baksana.
Tavukun bir tane yesene. Bir tane yiyeceksin.
Susam dediğinde mavişin maması. <laughs>
Peçete getirir misin?
Ne?
Peçete getir.
Onu yutacaksın. Ceza öyle.
Aa, eline çıkarım.
Ceza öyle. Hop.
Ne cezası ya ben sana...
Oo. Tamam o zaman bak, çıkarmanı bir şeyle kabul ederim. Ceza yaparsın.
Hı hı.
Ceza. Öyle bir şey yok ya.
Üçe üç ama öyle bir şey de yok.
Ee, arkadaşlar ceza için taş kağıt makas yapacağız. Yani mecburen. Üçte biter. Cezayı da koyacağız videoya.
Gerçekten böyle bir şey yok.
Hadi hadi, çok güzel oğlum, balıklı baksana. Tavuk o aslında da. Hop.
Tam bir tane yer misin?
Hayır, ben mantardan nefret ederim.
Hayır, ondan bir tane yiyeceksin.
Böyle gerçekten yemem. Ya benim öyle bir cezam yok. Tamam bak, TikTok cezası bana çıkarsa bundan da yiyeceğim.
Ya bu ceza değil ki ama.
Tamam, TikTok cezası bana çıkarsa bundan da yiyeceğim.
Ama yenecek şeyler diye beni bu kadar tembihledin.
Bak, bu da yenecek bir şey bak. Lucy yiyor.
Ye, onu da yiyeceksin.
Bundan balık nereden şey yaptın? Kötü bu arada. Köpekler bunun nesini seviyor? Heh, yedim. Hadi bak, yenecek bir şey. Lucy benim kızım. Yiyor. Allah Allah. Hadi. Hadi kameraya bakarak hadi. Üçte biter. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, bir. İki, bir öndeyim. Yeah! Hi guys.
Hayır, sen hile yaptığın için sen çekiyorsun.
Hiçbir hile yapmadım bu arada.
Hayır abi, bunun hayvan maması falan yoktu yani.
Hiçbir hile yapmadım. Hayvan maması yo, yenecek bir şey de yeniyor mu? Yeniyor. Yeniyor.
Bu arada çok lezzetliydi.
Bu mu?
Hmm.
Mavişle aynı kafesi koyabilirsin. Şimdi sana bir TikTok videosu çekelim. Seni bir giydireyim ben. Değil mi? Hop.